Evet sevgili dostlar, herkese yeniden merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda sizlere biraz şu piyasadan bahsedelim. Şimdi Honda 17 Haziran'da yeni modellerini CRF 250L ve CRF 250 Rally modellerini showroomlarda görebilirsiniz diye boy boy böyle her yere afişler, sosyal medya afişleri yaydı. Resmi sitelerinde duyurdu. Bayiler kendi sosyal medya hesaplarında duyurdu. Ve biz tabii biraz heveslendik yani. Honda motosiklet günlerine gittik, test ettik. Oradan dedik ki tamam, bu CRF 250L yeni LED far modeli Rally'de. Rally'nin ve L'nin de değişiklikleri var ufak tefek. Ve bu Japonya'dakiyle aynı model. Yani Japonya'da neyse Türkiye'de aynı model geldi. Japonya'da da 250 cc. Aynı anda herhalde satışa çıktı. Şimdi 17 Haziran, 17 Haziran gelecek bayilerde. Abi 17 Haziran'da bir gittik. Bayilerde ses yok. Ürün yok. Yani var yine bir iki tane bayi getirmiş falan. Ondan sonra bir arkadaşımız alacaktı. Şu an bulamıyor kendisi. Şu an 21 Haziran. Bugün 21 Haziran. Yani bunu 17 Haziran'da tüm showroomlarda göreceksiniz diye afiş yapıyorsunuz. Madem getirin de alsın millet, değil mi? Yani geliyor bir tane, iki tane, üç tane, beş tane. Kardeşim burada talep var. Yani bunu neden fırsatçıların eline koyuyorsunuz ben anlamıyorum. Yani hani bunu bir sistemi yok mu ya? Bir de Honda'nın kendi CEO'su Türkiye AŞ'yi yönetiyor. Bu nasıl bir iş? Ben buradan onlara sesleniyorum. Honda'nın Japonya merkeze sesleniyorum. Yani bu nedir? Bu nasıl bir sistemdir? Bizim ülkemize motosiklet geliyor ama az miktarda geliyor. Hep fırsatçıların eline düşüyor. 160 bin küsürat olan motosiklet, L modelinden bahsediyorum. Ya da hadi rally modeli diyelim. 190 bin küsurat olan rally modeli şu an 250 bin liradan fırsatçıların eline geçiyor ve satışa sunuluyor. Yani buna engel olacak bir sisteminiz yok mu ya? Koskoca Honda AŞ, yani Honda distribütörü, bunlara engel olacak bir sistemi yok mu ya? Neden milleti mağdur ediyorsunuz? Neden millet 50-60 bin lira, 70-80 bin lira daha fazla verip sizin bu motorunuzu alsın ki? Ya ben olsam şahsen 250 bin liraya almam ya. O kadar da değil yani. Tamam dedik, Honda kalitesi var, güzel. Gariban dostu, sağlam motor. Eyvallah. Güzel de bir fiyat çıktı. Hani güzel dedim, yine piyasaya şartlarına göre iyi bir fiyat diyelim hadi. Ama alamıyoruz. Yok elimizde. Belki ben de yenileyecektim. Belki bir fırsatını bulup motosikletimi yenileyecektim.
Şu an bayide motosiklet yok. 21 Haziran. Hani 17 Haziran'da geliyordu bu bayilere? Gelen kimisi diyor biz sıra yazmıyoruz, gelene veriyoruz. Eyvallah. Bir iki tane ilan gördüm hani böyle gelip de alan. Tabii herkes yani şeyde Facebook'ta bir veya sosyal medyada bunu yayınlayacak değil. İlla ki alanlar vardır. Ama kardeşim bunu isteyip de ulaşamayan çok insan var. Ben bunların sosyal medya gruplarında ki serzenişi dile getiriyorum şu anda. Yani buna bir çözüm getirmeniz lazım. Honda'nın kendisi buna bir çözüm getirmesi lazım. Yani ya getirin bunları adetli, yüksek adet getirin. Herkes bir doysun şöyle motosiklete. Ondan sonra bu fırsatçılara bu işi bırakmayın. Ya da internetten online satın. Direkt satıcı, kullanıcı kendisi ulaşabilsin. Bazı şartlar koyun. Ya motosiklet bayileri alıyorlar, direkt koyuyorlar vitrine 250 bin liradan 190 binlik motoru satışa koyuyor. Yani bu nasıl, bu hak mı? Buna bir çözüm üretilmesi lazım. Yani buradan tüm Honda yetkililerine sesleniyorum. Bu şekilde çok müşteri kaybediyorsunuz. Çok köklü müşterilerinizi kaybediyorsunuz. Senelerdir Honda kalitesinden şaşmayan insanlar şimdi başka markalara, modellere yönelmeye başladı bile. Yani ben olsam şahsen ben de 250 bin lira o motosiklete vermem, giderim KTM alırım. Yani ne bileyim hani başka seçenekleri değerlendiririm. Üstüne biraz daha eklerim. 250'nin giderim KTM'in yüksek CC'li 390 modellerini alırım. Ya da herhangi başka bir motor yani. Hani ben örnek verdim KTM diye. Bu sizi satış stratejinizi etkilemiyor mu ya? Buna bir müdahale etmeniz gerekmiyor mu ben? Yani bence gerekiyor. Ya bunlar tabii benim fikrim, düşüncem. Buradan bir serzeniş olsun. İnşallah yetkili yerlere ulaşır. Videomu dinlediyseniz, izlediyseniz teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız sevinirim. Abone sayılarım düşük, izlenme sayılarımız arttı ama abone sayımız hala düşük. Lütfen abone olmaktan çekinmeyin. Orada bir buton var abone ol diye. Ona basıyorsunuz, olay bitiyor. Herkese teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.